Hafif tatlı sevenler için karşınızda sakızlı kadayıflı muhallebimiz. Ocağımıza aldığımız geniş bir tavanın içerisine kavrulmuş olan hazır kadayıfımızı döküyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağını alarak üç dört dakika kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan kadayıfımızın soğuması için yarısını dikdörtgen borcamımızın içerisine döküyoruz. Dikdörtgen borcamına döktüğümüz kadayıfımızı düzleyerek üzerine de güzel bir aroma vermesi için bir su bardağı fındığımızı el rondosunda çekerek toz haline getiriyoruz. Üzerine fındığımızın bir kısmını ekeliyoruz. Muhallebisi için ocağımıza aldığımız tenceremizin içerisine bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı da un olacak şekilde dökerek karıştırmaya başlıyoruz. Dilerseniz bir adet yumurta da kırabilirsiniz. Sürekli karıştırdığımız muhallebimiz zamanla kıvam almaya başlayınca göz göz olduktan sonra altını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra içerisine bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı ve yarım damla sakızı olacak şekilde ilave edip bir iki dakika daha karıştırmaya devam ediyoruz. Kadayıfımızın üzerine yapmış olduğumuz muhallebimizi çok soğumadan üzerine yavaş yavaş eklemeye başlıyoruz. Üzerini düzledikten sonra kalan kadayıfımızı da muhallebimizin üzerine dökerek gayet güzel bir şekilde düzlüyoruz ve üzerine kalan fındığımızın da tamamını boşalttıktan sonra servis etmeye hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.